Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yemek yapacağız. Yemek yapmadan önce abone olmayı unutmayın. Ve yağ koymayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk olarak bunu yapalım. Kapağını açalım. Bunu dökelim. Ve karıştıralım. Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Şimdi birazcık biraz su dökelim.
Biraz su dök önce.
Hı. Bu su değildi. Bu sudu.
<laughs> Hadi makarnamız pişene kadar hadi pastamızı yapalım.
Makarnamız pişene kadar hadi pastamızı yapalım. Pasta neyle olsa? Aa, pastamız burada. <laughs> Şimdi
Fırını aç da koy.
fırını açalım. Buraya mı?
Evet.
İşte şöyle. Oldu. Biraz pişmesini bekleyelim.
Hmm, Çay koy da ona kadar çay da olsun.
Tamam. Ay.
Tamam olsun.
Neyse öyle pişsin.
Hı hı. Evet, makarnamız kaynadı.
Evet, makarnamız kaynadı. Şimdi makarnamı bununla doğrayacağız.
İlk önce süzelim ama.
Aa, halacığım bana yardım eder misin? Süser, süzebilir misin?
Tamam. Bunu alalım ve buraya koyalım. Birazcık tencereyi çek. Ha. Tamam, kapağını kaldır. Hı. Şimdi ilk sosisi ve havucu doğrayalım.
Ben düzgün.
Hadi.
Şimdi ilk sosisi ben havuç doğruyorum. Bunu ne zaman atacağız oluyor?
İlk önce doğra. Yağı da koyalım da ona kadar olsun.
Tamam. Ee, benim bıçağım neredeydi? Unuttum arkadaşlar bıçağımı. Hı. Hı. Doğradım. Şimdi havucumu doğruyorum.
Yağ da dök birazcık.
Hı. Makarnayı içine koy.
Makarnayı süselim bakalım.
Heh. Dök içine makarnayı.
Dökülmüş makarna. Hı, süstük. Ama bunlar dökülmüş.
Aa evet.
Arkadaşlar bunlar dökülmüş. Hmm, süsle yapınca bunlar dökülüyor arkadaşlar.
<laughs> Hadi. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ona biraz şimdi.
Pastayı unuttuk. Onu al çabuk.
Böyle ben. Pasta pişmemiştir daha.
Ha tamam o zaman.
Ee, yemeklerimiz pişene kadar biz de ortalığı toplayalım.
Evet.
Şöyle. Bu yağ böyle. Bardaklarımızı da şöyle. Hı.
Süzgeci de al. Heh.
Biz de şöyle koyalım.
Tamam, bardağını da hazırla. Çay koyacaksın.
Ee, hayda pişmedi ki. Hava açıldı arkadaşlar. Aa, pişti çayımız ama buna pişmedi. Hmm. Arkadaşlar ben yemek hazırlayınca size bay bay diyeceğim arkadaşlar. Oldu. Biraz daha pişsin bu.
Tamam. Pastanın tabağını al da onu koyarsın bak.
Tamam. Alacağım. Bunları nereye koyacağız? Ona mı dökeceğiz?
Evet.
Buna mı dök?
Evet. Makarnamızı birazcık karıştıralım.
<gasps>
Ne oldu?
Pasta yandı. Bunlar yandı.
Çabuk al çabuk.
Düştü düştü. Bu da yandı ya. Halacığım ben yere dökelim. Sen yapar mısın?
Var.
Ben tutayım sen.
Aldım.
Oldu. Bunu da koyalım. Arkadaşlar ben şimdi yemeğimi yiyeceğim. Ve videolarda e, yağ tutmayı unutmayın ve e, e, baş, baş, başka videolarda görüşürüz.
Başka videolarda görüşürüz.
Bay bay.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı ve yağ tutmayı unutmayın. Bay bay.